Ula bu deniz buna izin verir mi sanıyorsun? Üstelik Karadeniz. Salih mi? Yok ula. Salih kim, metres tutmak kim?
Dün Salih'imin cebinde parfüm buldum. Ee? Herifler güzel kokmak istiyorlar Rus karılarına.
Sen de benimle geliyorsun.
Ula ben gelmiyorum, sen git daha.
Benle gelirsen ha borcunu silirim. La cennete götüreceğim seni diyorum ya cennete. Önce Olga Hanım'ın fotoğrafı geldi.
Hayır dedim. Pasportumu verin polis çağırırım.
Git çağır lan.
Ne oluyor la?
Cemal, Murat'ın otelinden kadın çıkarttı. Başına iş aldı.
Cemal. Kahraman.
İstersen kapıyı kilitleyebilirsin. İsterse dünyanın en güzel karısı olsun. Ne yapayım ben onu? Özledim seni. İnsan karısını özleyemez mi?
Sen çok sık gidip gelmeye başladın buraya. Nefsine hakim ol. Sakın bir delilik yapma.
Benim Cemal'im yapmaz.
Tabii tabii senin Cemal'in yapmaz.
Aklından sil.
Vurur beni ben ağaçta bir yaprak Rüzgar savurur beni.
Ha dur dur. Kendi geldi. Ne yapacağız?
Sen beni tehdit mi edeysin la? Gölgeni kazırım ha bu Trabzon'dan.
Ulan seni! Vururum lan seni! Yerimde gözünüz mü var lan sizin? Lan!
Adın nedir?
Olga. Olga Gureva.
Rüzgar savurur beni.